Arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisiniz. Evet, özel danışmanlık almak isteyen arkadaşlarım için Sihirli Tarot Kahve Dünyası Instagram hesabından bana ulaşabilir. Abone olmayı, likelamayı, yorum yapmayı kesinlikle ve kesinlikle ihmal etmiyoruz arkadaşlar. Evet, paylaşmayı da ekleyelim. Güzel enerjimizi <clears throat> güzel bir başlangıç yapalım arkadaşlarım. Aklınızdaki kişi adım atacak mı? Ne düşünüyor? Ne yapmayı planlıyor? Onunla ilgili bir fal, onunla ilgili bir enerji okuması olsun arkadaşlar. Evet, gelin beraber olsun. Enerjinizi gönderin, ona göre sonuçları alalım. Evet canlarım, aklınızdaki kişinin şu anki ilk önce bir enerjisine bakalım. Ne düşünüyor, ne yapıyor? Evet, aklımdaki kişinin şu anki enerjisi. Biraz evet üzüntülü, kederli, biraz sıkıntılı ve sizi düşündüğünü söyleyebilirim arkadaşlar. Şu an biraz durgun, sorunları var ve çok geçmişi sorun eden, vicdan yaptığı bazı şeyler olmuş hayatında arkadaşlar. İkilemde kalmış. Yani bazı şeyler daha ağır basmış. Daha ağır basan nedir? Yaptığı hataların maalesef onları çok düşünüyor şu an ve enerjisi biraz, modu biraz düşük arkadaşlar. Sıkıntı ediyor kendince bir şeyleri ama tabii ki tez vakitte inşallah bunlar gelişecektir, değişecektir. Onu söyleyelim size. Bakalım olacak ve zamanla kendini toparlayacak arkadaşlar. Şu an enerjisi ne kadar düşük olsa da zamanla kendini bir toparlayacak arkadaşlarım. İnşallah tez vakitte olur ve size şu an bir dönüşü olmasa da arkadaşlar, bir kendisini toparlaması, bir kendisine gelmesi, bir kendisinin kesinlikle ne yapmak istediğini bir karar vermesi gerekiyor çünkü. Şu an belki de yalnız olması, onun tercihi olmasa dahi bir nevi de isteyerek bazı şeyleri uzatacaktır. Çünkü düşünüp gerçekten doğru karar verip vermeyeceğini bir idrak etmesi lazım. Hani hata yapmaktan çekinen, hata yapmaktan korkan bir karaktere sahip şu an ve daha önce zaten bazı şeylerin telafisi yapmaya çalışsa da çabalasa da daha çok dibe battığını görüyoruz arkadaşlar ve bunun kendi üstünde, kendi dünyasında bir allak bullak olduğunu ve her şeyi umutsuzluğa yorduğunu da, yani biraz da üzerinde negatif enerjinin ve başkalarının akla sonucunda hareket etmesi sonucunda arkadaşlar biraz gelgit olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Ama bazı şeylerin de hani zamanla çözüleceğine inanan bir karakter. Durgunluğu uzun bir sürede sürer mi? Şu anki görünen evet öyle. Çünkü çok ağır gelen şeyler, çok ağır gelen şeyleri yaşamış ve çok ağır bunalım geçirdiğini ekleyebilirim ve sizden ne kadar şu an uzak olursa sizin için daha iyi olacağını düşünüyor. Çünkü sizinleyken çok mutlu olan bir karakter ama yaptığı hatanın telafisinin çok zor olacağını da görüyor gibiyiz arkadaşlar.
Şu anki enerjisi gerçekten düşük, modu düşük, karamsar bir boyutta olduğunu söyleyebilirim size ama ışıklı yollardan yavaş yavaş ilerleyeceğini ve bu ışıklı yolda da kendini biraz toplayabileceğini ve biraz umudunun olacağını da söyleyebilirim. Mutluluk ya da mutlu günlere biraz daha zaman olacağını görebiliyoruz. Evet ve sizin hakkınızdaki düşüncesi nedir? Size karşı evet hisleri güzel, kıymet veriyor ama şöyle de bir nevi dediğim gibi bir şeylerin telafisini yapmaya çalışsa da çabalasa da şu an çok kötü günler geçirdiğini, bu kötü günler yani size değer verdiğini ya da sizin sevginiz sayesinde ayakta durduğunu ve duracağını da ekleyebilirim. Ama dediğim gibi arkadaşlar çok kötü bir zamandan geçiyor ve bunun sonucunda biraz ağır şeyler yaşıyor da olabilir. Mutsuzluk, mutsuzum diyor size arkadaşlar. Mutsuzum, ne yapabilirim, ne olabilir? Yani her şeyin içinde olup da mutsuz olan bir karakter var. Varlığın içinde mutsuzluk, yokluk yaşayan insanlar da var arkadaşlar. Çünkü bilinç altında böyle bir şey, hiçbir şey memnun, hiçbir şeyi beğenemeyen, hiçbir şeyde mutlu olamayan, memnun olmayan bir karakter de olabilir bu kişi. Yani siz ne kadar bu insanı mutlu etmeye çalışsanız da, çabalasanız da, bu ilişkiyi tek taraflı yürütmeye çalışsanız da arkadaşlar, hep bu insanın size karşı bir cephesi vardır. Size karşı bir sıkıntısı vardır ve böyle bir kavganız olacaktır. Bu insan sizinle yeni bir başlangıç yapmak isteyecek ama bu yeni bir başlangıç da sizi tüketecek arkadaşlar. Sıkıntıya, bunalıma sokacak bir nevi birbirinizi tamamıyla anlamaya başlayana kadar. Evet, size karşı olan hislerinde dediğim gibi kıskançlık rollerine girmiş. Sizi kaybetme korkusu sarmış bedenini ama kendi egosunu tatmin etmekten, tavan etmekten de geri kalmıyor arkadaşlar. Yani bir nevi her şeyde sizi suçlayan bir karakter. Her şeyde bütün sıkıntıları sizin üzerinize yoran bir insan. Size ne kadar sadık olsa da ya da siz ona ne kadar sadık olursanız olun, sevgi dolu olursanız olun, her şekilde bir şeyin içinde bir sıkıntı yaratan ve bir sorun bulan bir karakter olarak görüyorum arkadaşlar. Evet, size karşı evet sevgisi güzel ama bir yanı nefretle doluyken ya da kızgınlıkken, öfkesi varken bir yanı da sevgi dolu arkadaşlar. Bir yanı sizi kıskanıyor, bir yanda mutsuzluk var. Yani tam bir gelgitte olduğunu söyleyebilirim. Şu an sıkıntılı bir dönemi atlattığını, psikolojinin çok kötü bir durumda olduğunu da ekleyebilirim arkadaşlarım. Hayırlısı bakalım ve size karşı bir adım olacak mı? Ona da bir bakalım arkadaşlar. Şu sesi bir kapatayım.
Evet, size karşı bir adımı olacak mı? Evet, sizinle bir iletişim kurmaya çalışacak eğer aranızda engeller varsa, Instagram olabilir, WhatsApp olabilir ve başka engeller varsa aranızda engeller kaldırılacak arkadaşlar. Kaldıracak yani paşa paşa, başka çaresi yok. Ne yapacak? <laughs> Sürünsün. Şöyle bir şey var arkadaşlar. Kendini çok sorguluyor. Yani çok ayrıntı, çok mutsuzluk diye düşünüyorum. Çok ayrıntıya girmeyin arkadaşlar. İki günlük dünya, ne gerek var bakalım ve bunun dışında dediğim gibi arkadaşlar, hani istediği kadar egosu tavan yapsın, bu insan sizinle bir iletişim kuracak, size yazacak, ne kadar şu an geri adım atmak istese de, hani kendini tutmaya çalışsa da çabasa da sevgisinin yeni gücü o şekilde size bir başlangıç, size bir adımı olacaktır. Peki siz istediğiniz bir şekilde gelecek mi? Yani ben sevdiğim adam ya da sevdiğim kişi benim istediğim gibi, düşündüğüm gibi gelebilecek mi? Gelecek mi? Yoksa her zamanki gibi takıntılı, her zamanki gibi sıkıntılı mı gelecek? Ve evet arkadaşlar, istediğiniz gibi tamamıyla olmasa dahi evet bir nevi hani sevgi dolu olarak da geleceğini de ekleyebilirim size arkadaşlar. Yani belki de ilk günlerde çıktığınız, görüştüğünüz, başlangıç yaptığınız o insan olarak o insanı istiyorsanız arkadaşlar tamamıyla o insan olmayacak. Çünkü dediğim gibi şu an burnu havada olan bir karakter olarak görünüyor. Her şeyi ben bilirim, her şeyi ben yönetirim. Yani yine sizin üzerinize bir hakimiyet kurmaya çalışan, çabalayan bir karakter olarak karşınıza çıkacak arkadaşlar. Hani bu insanla evet ilk günlerde sizinle çok ilgilenmesini beklediğiniz insanlara gelmeyecek. Çünkü ilk günlerdeki her şey o kadar heyecan olsa da bugünlerde aynı şeyi yaşamayacağınızı da ekleyebilirim arkadaşlar. Hani her şey zamanında güzeldir, her şey zamanında tatlıdır derler ya. Böyle bir şey çok beklerseniz, çok ilgi beklerseniz üzülürsünüz. Size çok zaman ayırmasını beklerseniz üzülürsünüz. Her şeyde bir sıkıntı olacak evet. İlk günlerdeki gibi her şeyinizi belki de çok hoş karşılığı olabilirdi. O zamanlar sıkıntı yoktu ama şu an böyle bir durum söz konusu olmayacak arkadaşlar. Herkes bir sorumluluk alması gereken olduğu kadar olacaktır ve şu an dediğim gibi hem kendi dünyasındaki ayrıntılar hem kendi dünyasındaki ailesel yaşamı olsun ve sizinle olan yaşamı olsun dengede tutturmaya çalışacak, tutacak. Yani burada şöyle ben çok ayrıcalıklıyım, ben çok önemliyim, o hani benden ötesi olmaz gibi bir düşünceye kapılırsanız yanılırsınız arkadaşlar. Çünkü onun da bir dünyası var, onun da bir hayatı var ve ikisini ayarlamaya çalışacak. Yani ne öbür tarafı üzmek isteyecektir ne bu tarafı. Evet, bugün 15 Temmuz şükür. Ay <laughs> sabır. Neyse arkadaşlar, şu an sela veriliyor. Benden bu kadar olsun mu peki? Çünkü ses sağır gelecek. Duyuyor musunuz arkadaşlar?
Duyuyorsunuzdur. Ya tam nasıl ayarlıyorum bilemiyorum. Saat kaç oldu bakalım. Tam şeyde verilecekti çünkü unuttum ama. Tamam arkadaşlar, böyle bir adım olacak. Birkaç soru alayım çünkü Sela bitene kadar tam net olarak duyuramayacağım sesimi size. Ve ben şu an pencerede açık, çok ses giriyor. Birkaç sorunuz varsa alayım bakalım arkadaşlar. Sorularınızı da sorun 3-4 tane ve sonra kapatayım. Evet, kimler gelmiş? Herkes konuşmayı bir becerirsek teşekkür edeceğiz arkadaşlar herkese can gönülden. Ve bakayım kimmiş? Kız Melda, sen neredeydin uzun süredir? Sesin soluğun çıkmıyor. Bak olmadı şimdi. Aleykümselam Zerrin Hanım. Hoş geldin. Kız sen de yoksun uzun süredir. İletişimimiz koptu senle. Evet arkadaşlar, herkese can gönülden hoş geldiniz diyorum. Aleykümselam. Sibel'ciğim sen de hoş geldin. Deniz Delikanlım. Sen de hoş geldin. Evet, soru varsa alayım. Bakalım ve sonra kapatacağım çünkü. Bana kart lütfen. Sana kart buyur. <laughs> Sana 78 tane kart vereyim. Neslihan, hoş geldin. Tanıyor muyum seni? Tanıdığım Neslihan mısın acaba? Bilemiyorum artık. Hislerime göre evet diyorum ama hadi hayırlısı olsun. Ali, Arzu hoş geldin. Delikanlım benimle ortak çalışmak istiyor arkadaş. Nasıl olur sonuç? Delikanlım kim çalışmak istiyor? Ben miyim? Hayatım haberim yoktu. <laughs> Delikanlım valla. Öznur. Bir durun bir durun. Neslihan vay kız. Geldi mi sen Türkiye'ye bakalım ne yaptın? Sonuçlar nasıl? Hiç haberleşmiyoruz seninle. Delikanlım sana başlayalım. Madem torpilli ol bugün. Benle ortak çalışmak istiyor. Kim? Ben miyim? Haberim yok ama olsun hadi. Sonuç ne olur? Güzel olur canım. Yani senden ötesi mi olur? Senden bilmiyorum yani, seni bulmuş. Şükretsin değil mi? Alsın başına koysun, şükretsin böyle bir insan. Ne çalışacağım bu arada? <laughs> Bilemiyorum. Kepçe miydi? Hadi bakalım sana. Seninle çalışması nasıl olacak? Güzel. Zaten bir haber, bir iletişim bekliyorsunuz. İnşallah hayırlısıyla olur. Çok güzel, muhteşem, mutlu, mesut bir aile olacaksınız. Kız mı aldın yoksa? Güzel olacak delikanlım. Hayırlısı olur inşallah. Güzelinden olur. Tabii ki her zamanki yardım gibi güven, güvenme. Bunları çok iyi biliyorsun. Dikkat et diyecek sözüm yok. Arzu, Arzu'ya ne demiş? Ali Arzu'ya ne hissediyor? Arkadaşlar yine unuttunuz kendinizi. Burçlar yok. Hiçbir şey yok. Yazmayacağım. Yaşınız yok. Hiçbir şeyiniz yok. Yazmayacağım. Söylemeyeceğim. Ay Seda kaç dakika <laughs> sürecek?
Saat 1. Allah Allah. Enteresan. Niye bu kadar geç bıraktılar bunu? H. Neydi kız? Kime bakıyordum? Ali ne hissediyor? Sevgi doluyum diyor sana. Diyor ölüyorum, diriliyorum senin için. Çok seviyorum seni diyor. Oldu mu? Yetti mi sana? Güzel. Seviyor mu seni? Ötesi var mı? Yok canım. Bakalım Öznur, hayatımdaki kişi evlenme teklifi edecek mi? Hayatımdaki edemiyorsa sen etsene kızım. Ne bekliyorsun adamdan? <laughs> Her şey adam mı yapacak? Tabii canım. Neyse bakalım <laughs> edecek mi sen? Bekle bekle bakalım. Of. Bu ne? Kızım ne oluyor? Vallahi bilmiyorum. Her şeyi söyleyecek miydim? Of. Vay vay. Ben sana bakmayayım kızım ya. Olmadı şimdi. Vallahi bilemiyorum kızım ya. Hiç hoş kartlar çıkmadı gördüğün gibi. Ne diyeyim sana? Ne diyeyim yani, sen güzel bir şey bekliyorsun ama benden güzel bir şey yok şimdi. Olmadı, kartlarımı beğenmedim. Ben seni birkaç dakika sonrasında tekrar açayım. Üzgünüm. Ayda, Arda. Pardon Ardacığım. <laughs> Seni Ayda yaptık. Ne diyorsun? Yeni katıldım. Hoş geldin. Arda Şen. Bayan mısın bu arada? Hoş geldin. Fark etmez, bizde her yer Paris diyorlar ya. Bizde her yer Paris. Erkek kız fark etmiyor. 15 03 90 83 kız 83'lü. İlhan Balık Burcu. Kız ben sana 2 yıldır bakıyorum. Bakayım. Özlüyor mu? Bir türlü getiremedik bu adamı sana. Meldacığım. Gelecek mi bakalım senin adamın? Özlüyor mu? Özleseydi demek ki seviyor. Özlemeyen adamdan hayır gelmez. Şöyle daha doğrusu özlemeyen insandan hayır gelmez. Kızım sen kendi başkasına alsana. <laughs> Kız 2 yıldır aynı soruyu yöneltiyorsun bana. Valla bilemiyorum. Pek özlediğini göremiyorum yani. Hep vicdanıyla aklı arasında giden bir insandan hayır beklemeyen. Çünkü pek bir verim göremedim bu insandan. Çok güzel kartların çıkmadı canikom. Bakalım. Yani özlüyor mu? Özlemiyor canım. Göremediğim. Niye geri gelmiyor? Ha, niye geri gelmiyor? Niye geri gelmiyor? Kız ipini çek. Bak çok uzun sen tutmuşsun bu ipini. Kısaltma gerekiyor Melda. Bakalım nedenleri neymiş? Of, yalan yalan dünya diyor sana. Geri gelmeyeceğim diyor. Adım atmayacağım diyor. Sen bana mı söyledin Melda'cığım? Kız sen bana ne yaptın? Niye kaçırdın? Nasıl kaçırdın? Ne oldu? Yalan mı söyledin? Bak sana diyor ki yalan var diyor ilişkimizde. Ben kesinlikle geri adım atmam diyor. Gittiysem gittim. Olay bitti. Gördün? Gördün şu kendini beğenmiş birini. Ya yahu gitmişse gitsin işte, kapıyı kapat arkasına. Hatta kapıya kadar yolcu et. Kapıyı da ört üstüne, bir daha gelmesin.
Bilemiyorum. Teşekkür ettim. Delikanlım ne diyorsun? Bir arkadaş of ya diyor. Delikanlı zaten sen en çok kazıkları hep arkadaşlarından yiyorsun zaten. Bir de mi? Bir akıllanamadın gitti. Öz ne diyorsun? Artık basından izleyeceğim tekrar. He, başından. Tamam tatlım. Deniz, Denizim. He, hayatıma yakın zamanda biri girecek mi? Girmesin ya. Ne yapacaksın hayatına yeni birisi girip de? Başına bela mı alacaksın? Bakıyorum. <laughs> Girmiyor, girmiyor. <laughs> Bir şey yok sana. Sen otur oturduğun yerde. Allah'ım. Vallahi girmiyor bak. He he giriyormuş. Ha, çok beklersin ama. Çok düşünme o kadar çok düşünme. Girecek ama yakın bir zaman değil. Bekle. Ölme şeyim yaz gelsin. Evet, kimdeyim? Gülşah hocam. Evet. Ha. Tabii ki alabilirsin canım. Sihirli Tarot Kahve Dünyası Instagram hesabından bana ulaş. Ve Sihirli Tarot Kahve Dünyası Instagram onu yazabilir misin arkadaşımıza? Evet. Gültekin. Beni unuttun geçtin. Tatlım yazar mısın bir daha? Evet geçmişim. Hayatımdaki kişi evlenme teklifi edecek mi? Kızlar ben neredeyim? Terazi. Herkes aynı şeyi. Ya ben çok yukarıdaymışım. Melda'cığım. Çünkü sen gıcıksın Allah'ım. Lütfen bana da bak. Ardacığım yazarsan sevineceğim. Şeref. Ne diyorsun? Dur dur. Şeref'in bana duygusu var mı? He. Elvan. Kızılay mı? Kızılay tamam. Ay ay bakalım. Ayıma bakalım. Ne dedi? <laughs> Ben soruyu unuttum. Dur okuyayım daha. Şeref'in bana duygusu var mı? Kız bu sela bir saat mi sürecek? Haberiniz var mı? Melda bir cevap ver kız. Bu sela <laughs> kaç dakika sürüyordu unuttum ben. Bugün 15 Temmuz biliyorsunuz. Evet canım neredesin? Şeref'in sana duygusu var mı? Evet. Duyguları var tatlım. Gülşah ne diyorsun? Instagram yok bende. Lütfen WhatsApp numaranızı gönderin. Gülşah canımsın şey yap. Herhangi bir videonun altına yaz. Yorum yap. Ben oradan sana ulaşırım. Olur mu? Anladın mı beni? Herhangi bir videonun altına yorum yap. Ben sana oradan WhatsApp numaramı veririm. Keşke ben de yeni kişiyi ne diyorsun? Sorsayım eskidi. <laughs> Öznur vallahi. <laughs> Kaç tane yapıyorsun lan? Vallahi millete bak ya 10 tane yapmış haberimiz yok. Niye bana haber vermediniz? Ben sizi söyledim. Benden izinsiz bir şey yapamazsınız. Neyse kız. He sor ne değişecek? Ben teşekkür ettim. Beni seviyor mu? Ben mi? Kız Arzu kimi seviyor? Sen kim seviyor? Bana mı sordun? Ben seni seviyor muyum? Bakıyorum canım. Hepinizi tanıyacağım yakında bakalım. Hı. Neslihan kız. He. WhatsApp'tan yazsaydın Neslihan.
İncilerin dökülmezdi. Vallahi dökülmezdi. Kimsin? Arzu Aslan. Aslan. Beni seviyor mu? Bakalım kim seni seviyor? Havaya soruyoruz. Kimmiş seni seven? Kız hiç bundan bir şey yok ya. Çok pinti. Bu sana sevgi verirken çok pinti. Bundan ne sana hayır gelecek? <laughs> Çok kendini beğenmiş bu. Of kız. He, başka kart çekmeyeyim yahu. Kızım ya bunun hayatında başkası mı var? Bilemiyorum ama çok hoş kartlar gelmedi ama sana köpek gibi gelecek. Unutma, tıpış tıpış gelecek bu sana. Ama sevgi olarak bir şey göremedim kız. Bilemiyorum. Artık başka yerden senin sevgini, ilgini, muhabbetini göremediği için o zaman gelebilir yani. Ne diyoruz buna? Köpek gibi giden, <laughs> it gibi giden, at gibi şey. Yok ya kız. At gibi giden, it gibi geliyordu değil mi? Pardon. Vallahi. Neslihan, WhatsApp tanımı ne diyor? WhatsApp tanımı nasıl? Ne diyor? Yedekli her zaman diyor. Öznur, Neslihan anlamadım seni. Elvan, ay çok eğlenceli bakıyorsunuz. Enerjik, enerjik. Teşekkür ettim. Evet var bir delilik işte bugün de denk geldi. Kusura bakma artık. Zilola, Zilola iyi akşamlar. Evet lütfen bana da bakalım. Bakalım tatlım Murat'la aramız düzelecek mi? Düzelir mi? Murat'la aran düzelecek mi? Bakalım. Şu an seni düşünüyor canım. Sabırsızlık var ama şu an biraz yoğunum diyor. Sorunlarım var. Düzelecek tatlım. Evet. Çünkü duygularınız karşılıklı mı sorarsan evet. Sevgi var en azından. Şeref ne demiş? Yay burcu yani aday neler düşünüyor? Öznur ne demiş? Şeref tamam. Aday ne düşünüyor? Aday. Allah iki tane isim olmuş ama neyse. Ne düşünüyor senin hakkında? Diyor ki etrafım kalabalık diyor sana canım. Sorunlarım var, sıkıntılarım var. Evet ama güzel şeyler düşünüyor canımsın. Güzel, sevgi dolu en azından. Güzel, seninle mutlu olabilirim diyor. Hayırlısı olsun canım. Bir tanesini ben bir daha çekeceğim dedim. O bir daha yazarsa seni neydi? Tekrar bakayım. Çok bilmiş Deniz'im diyor ki ismi Murat'sa düzelir. Bence kaç. İsmi Murat'sa tam bir baş belası. <laughs> Kaçabilirsin. Onunla geleceğimiz var mı? Teşekkür ediyorum diyor. Melis bakalım canım.
Of, geleceğim var da bakalım Allah'ın izniyle. Var da diyor, bu seni yorar kızım ya. Vallahi seni yorar bu. Tüketir hayatı sana. Geleceğin var mı? Var ama dediğim gibi sıkıntılı. Sıkıntılı. Senin hayatı zehir eder yani bir nevi. Şöyle çünkü gerçekten çok egoist biri. İnadım inat. Hayır dediği bir şey hayırdır. Yani istediğin kadar parçala kendini ikna etmem çok zor canım. Çok çok uyanık kurnaz olman lazım bu insan için. Karar senin. Allah yardımcın olsun. Diyecek başka sözüm yok. Melda. Kız aynı soruyu mu soruyorum? Ben mi göremiyorum? Evet. Öznur tamam. Sibel ben peki. Sibelciğim sorunu görsem bakacağım canım. Delikanlı like diyor. Evet. Zuzu abla aklımdaki kişi arayacak mı? Aklımdaki kişi arayacak mıymış? Bakalım tatlım. Arasın mı canım? Getirelim arasın yahu. Aklımdaki kişi beni arayacak mı? Muhteşem. Evet. Çok yakında arayacak canım. Evet. Başka? Melda. Melis. Melis sana bakmışım. Arkadaşlar herkese mi baktım? Çok iyi geldi. Elvan teşekkür ederim. Arda canım. Kaç kere yazdım bakar mısın? Tatlım sen yazdın da ben sorunu göremedim tatlım. Keşke bunun altına da yazsaydın görecektim. Benim kart açar mısın Sibelciğim? Açayım ama rastgele mi açayım? Ne sorayım? Bir de o var. Sen bir soru belirler misin? Teşekkür etmiş. Evet. Öznur yedekli. He. Altlara gidiyorum. Yazın arkadaşlar. Sibel genel olarak olmaz mı? Olur tatlım. Niye olmasın? Sen nasıl istiyorsan öyle olur. Hayatında büyük değişiklikler olacak. Bu bir. İkincisi evet. Haber beklediğim bir yer var ve biriyle bir ilişkim kuracaksın. Kız ne yaptın? Evlenmedim. Ne yaptın? Ne durumdasın bilemiyorum ama güzel bir sürprizli bir şeyler yaşayacaksın. Bir bağlanma şeyi olacak.
Ders yapmaya geldim.
Tamam tatlım. Güzel bir gelişmeler olacak. Onu söyleyebilirim. Genel anlamda güzel. Allah'ın izniyle şöyle başlangıçlar, iş gücün bakalım ne durumda. Vay kıskandığın biri mi var? Kim kıskanıyor? Beni kıskanmıyorsun değil mi? Arada kaldığın şeyler var canım. Senin iki kişinin arasına gidip geliyorsun. Sorunları var o şekilde ama maddi manevi olarak da biraz rahatlık görünüyor inşallah. Yakın bir zamanda bunları yaşarsın. Serkan ne diyorsun? Havaya dur. Hayvan alıyorum ben. <laughs> Hayvana dönecek mi? <laughs> Allah'ım. Neyse. Uyduruyoruz değil mi? Bakalım Serkan havaya dönecek mi?
Haber bekliyor canım. Haber mi bekliyorsun? Şu an değil. Biraz daha beklersin. Şu an bir dönüş göremedim. Teşekkür ettim. Evet. Gülşah ne diyor?
Gülşah mı? Anne Gülşah ne demek?
Yaş sorunum var. Çocuğum olur mu? Elvancığım çocuğum olur mu diyor. Allah'ın izniyle inşallah. Allah nasip etsin sana çocuk. Bakalım inşallah olur. Yani Tanrı'nın bileceği bir şey bilemiyorum tabii ki. Bakalım. Tedavi mi görüyorsun? Sıkıntılarım var diyor. Evet, umutsuzluk artık var. Umutsuzum. Ama inşallah olur. Biraz sıkıntılı bir süreç geçireceksin ama artık tedavi mi olur, başka bir şey mi olur? Biraz zaman daha var. Teşekkür ettim. O cennet çok yakışmış bu arada. Teşekkür ettim. Öznurcuğum, Sibel ben de. Ben evet. HSB. Ben teşekkür ederim. Evet. Sibel hazırım diyor. Neye hazırsın? Heh. Serkan, delikanlım. Gülşah soruyor. WhatsApp'tan sana nasıl ulaşabilirim diyor. Gülşah'cığım canım herhangi bir videonun altına yorum yap. Ben sana oradan WhatsApp numaramı yazayım. Evet. Sanırım bu kadar. Ben Tumay Tuğrul Humay'a geri dönecek mi? Tuğrul dönüş var mı diyor. Şu an biraz sorunlarım var, sıkıntılarım var diyor canımsın.
Tamam şimdi bu.
Şu an değil canım maalesef. Ben de bu kadar olsun canlar. Teşekkür ettim. Kendinize iyi bakın. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın. Başka bir videoda buluşmak temennisiyle arkadaşlar. Seviliyorsunuz. Likelamayı, yorum yapmayı unutmuyoruz. Her şey gönlünüzce olur inşallah. Ne oldu Civciv?